Canım hoş geldin. Hayatım neyin var? Durgunsun.
Yok bir şeyim ya. Biraz yorgunum o kadar. Melek uyuyor mu?
Hı? Bütün gün oynadı durdu. Odasında uyuyor şimdi.
Mehmetcan nerede?
O gitti hayatım.
Gitti mi?
Hı? Nihan'la arkadaşı geldi. Mehmetcan'ı götürdüler.
Götürdüler mi? Gümüş sen oğlumu o adama mı verdin?
Mehmetciğim sakin ol. Mehmetcan'ı Nihan'a verdim, o adama değil.
Nasıl verirsin oğlumu Gümüş? Bana neden haber vermedin?
Mehmetciğim yabancıya vermedim, annesine verdim. Özlemiş oğlunu geldi aldı. Ne var bunda bu kadar kızacak Mehmet?
Allah'ım oğlumu sana emanet ettim. Ona sahip çıkmalıydın Gümüş. Lanet olsun!
Gümüş. Kuzen. Gümüş gelebilir miyim? Gümüş. Gümüş. Ne oldu canım?
Ya daha dün çok iyiydik. Bir günde ne oldu anlamadım ki. Nihan'ın adı geçti mi deliye dönüyor. Biz neredeyse her gün Nihan yüzünden kavga ediyoruz. Ya bu kız bize bu kadar yakın olmak zorunda mı?
Tamam canım, tamam.
Ya şirkette yanında her gün dip dibeler. Ne oluyor? Benim bilmediğim bir şey mi var Bahar? Niye böyle sinirli öfkeli bu adam?
Üzülme canım. Ben hallederim, tamam mı? Üzülme.
Pardon.
Bunu yapmaya hakkınız yok, tamam mı?
Mehmet!
Oğlumu nasıl alırsın ha? Nasıl alırsın?
Mehmet dur!
Bırak oğlumu! Bana bak, o senin oğlun değil benim oğlum. Tamam mı? Nihan'dan da Mehmetcan'dan da uzak duracaksın, anladın mı?
Dur Mehmet!
Yoksa var ya!
Mehmet! Onun bir suçu yok. Ben gelip aldım. Yeter! Defolun evimden! İkiniz de defolun! Anladınız mı? Rahat bırakın beni!
Nihan, benim de mi gitmemi istiyorsun?
Evet İlker. Lütfen. Yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Hala onu seviyorsun değil mi?
Nihancığım, ben seni başka bir departmana almayı düşünüyorum. Ne dersin? Senin için bir sakıncası var mı?
Nereye peki?
Bizim Maslak'taki tekstil şubemize. Orada bir eleman açığı var. Senin orada yararlı olacağını düşünüyorum.
Yapma Bahar. İkimiz de benim burada istenmediğimi biliyoruz. Emir büyük yerden olsa gerek.
Ben profesyonelim Nihan. İşle aile ilişkilerini birbirine karıştırmam.
Eminim öyledir. Kim istedi bunu senden? Bana doğruyu söyle. Gümüş mü?
Nihan, yok böyle bir şey. Çıkar bu düşünceyi kafandan.
Neyse Bahar. Beni kovman ya da başka bir bölüme alman bir şey değiştirmez. Çünkü ben zaten gidiyorum. İstifa ettim. Biraz sonra da istifa belgemi imzalatacağım. Senin için rahat olsun. Gümüş'ün de. Tamam mı?
Nihan.
İstifamı imzalar mısın Mehmet?
O adam için gidiyorsun değil mi?
Bazı şeylerin nedenini yakınlarında ara Mehmet. Hem de çok yakınlarında.
Ne demek şimdi bu?
Lütfen artık imzalar mısın? İmzala ki birileri rahat etsin.
Bir dakika, bir dakika. Sen bu dediklerinde kimi kastediyorsun Nihan?
Bahar beni kovdu Mehmet.
Ne?
Sence bunu ondan kim istemiş olabilir?
Gümüş! Gümüş!
Aa, şşş! Bağırma oğlum, zor uyuttum meleği.
Gümüş nerede anne?
Evde yok.
Anne nerede Gümüş?
Oğlum sen iyi misin?
Gümüş nerede?
Rukiye ile gitti hastaneye. Gümüş bebeği kontrole. Oğlum neler oluyor?
Canım, sen içiyor musun hem de bu saatte?
Bahar'dan Nihan kovmasını sen mi istedin?
Nereden çıktı bu?
Gümüş, söyle sen mi istedin?
Hayır, ben sadece...
Nasıl yaparsın bunu? Ne yaptı sana Nihan?
Ne mi yaptı? İşte bunu yaptı. Şu haline bak Mehmet, halimize bak. Görmüyor musun? Tek bir günümüz kavgasız geçmez oldu. Sen kendin olmaktan çıktın, bencil bir insana dönüştün, görmüyor musun? Farkında değil misin bunu Mehmet?
Yeter! Yeter! Seninle kavga etmekten bıktım.
Mehmet. İyi misin sen?
İyiyim. Çok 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 iyiyim ben, merak etme.
Mehmet yavaş.
Yo, iyiyim Nihan. Nihan. Bak. Çok özür dilerim senden. Yaptıklarım için özür dilerim. Gümüş için özür dilerim. Herkesten, senden özür dilerim, tamam mı?
Yavaş Mehmet, düşeceksin.
Dur tamam çok iyiyim.
Dur.
Sen bana bak.
Ben sana yardım edeyim.
Tamam iyiyim ya, yok bir şey. Nihan özür dilerim senden. Gerçekten özür dilerim senden.
Tamam Mehmet. Boş ver.
Affettin mi beni?
Affettim. Mehmet. Nasıl bu hale geldik biz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Nihan.
O eski Mehmet'i özledim ben. Birlikte olduğumuz günleri. El ele kol kola dolaştığımız günleri. Seni özledim Mehmet. Hem de çok özledim.
Ama Nihan...